Ayırdık mı daha rahat yıkanacak.
Topla yapraklarını. Görürsen. Hop bir tane topla elinde var.
Daha birkaç su yıkayalım onu. Bu
Ha bak çürük vardı attım. Orada da vardı bir tane.
karışmış. O kadar baktım.
Yok onlar yumuşak şimdi sudan şey değil. Orada gör, dur. Topla gördüm ama.
Çıkardım ben. Yeni bir vlogdan herkese günaydın. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saat altıya yirmi var arkadaşlar. Bakalım. Uyandık. Bu hafta sekizdeniz. Ay bilmiyorum bahsettim mi ama <laughs> iki aydan sonra ilk defa saat sekizden gideceğiz. Biz de kuzumla gidiyoruz Dimoş'a bakmaya. Sabah sabah. Değil mi kuzum? Hem hareket hem sabah turu. E nereye gidelim? Tabii oraya kadar yeter. Oh, akşam erik sularını yapamadım. <laughs> Ay siz bakmayın havanın aydınlık olduğuna. Biz Mehmet'le on oluyordu, Renilerden geldik. Yani bahçeden sonra Renilere bir bakalım dedik. Hal hatır soralım. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Ah. <laughs> Öyle oluyor. Eve gelemiyorsun. Yıkadık bir güzel, hazırladık. Mehmet'e dedim bunları bir pişireceğiz de dolduracağız da. Hadi dedim geç oluyor. Saat on birde gittik yatağa. Yorulmuşuk biraz. Uh, öyle. Bugün devam inşallah. Saat dörde kadar çalışıyoruz ama olsun. Ay Pufi. Önümden gidecek. Zaten kapıyı açmam lazım. Nereye gidiyorsun? Anahtarlar nerede? Kapıyı açmadan giremezsin Pufi. Meraklı meraklı geliyor. Hadi bakalım. Pufi, Dimoş nerede kızım? Bul Dimoş'u bana, tamam. Dimoş. Pis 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 pis. Mamasını verdim ama arkadaşlar yok. Nerelerde geziyor acaba? Dimoş. Pisim. Pisim yok. Pufi. Hadi gidelim kuzum. Gelir sonra. Hadi bakalım.
Pufi'yi eve bıraktım. Ha, ikinciye gidiyorum ablama. Gördüğünüz gibi çöpler çıkıyormuş. Ama Zeyno hiç aklıma gelmedi ablamda da çöp olabileceği. <laughs> Belki yoktur ama yine de bir bakayım dedim. Ne olur ne olmaz. Pazartesinden başladık dönmeye. Oy oy. Ama olsun. Bu arada Leylüş'ümden ha, Madrid turu. Evet, Leylüş'ümden şöyle bir Madrid turu. Ha, gezelim, görelim. Ben de işlerimi halledeyim. Çalışayım, geleyim. <laughs> Sonra biz devam ederiz. Bu arada Dimoş'u buldum. <laughs> Bir geldim serilmiş. Gel buraya. Çöpten korktu şimdi. Gel kız buraya. Kız değil erkeksin gerçi de. Neyse keyfi yerinde yuvarlanıyor sokaklarda. Hadi bakalım. Ben de gideyim sonunda kahvemi içeyim artık.
Ve İspanya'nın başkenti Madrid'den merhaba. Biz Madrid turuna çıktık. Tabii ki yürüyerek değil. Çünkü yoruluyoruz. Çocuklar da yoruluyor. Şehir çok büyük. Ee, evet, otobüsle şöyle bir Madrid'i gezelim dedik.
Tu, tu entends là? Ouais, exact. On a bien fait de mettre la ceinture.
Hı?
Bak böyle
Oui, t'as vu? Kabardanza. Oui. Oui, parce que là, on est loin. Là. Là.
Wow. Pourquoi c'est mieux?
Non, on voit pas. Ça donne rien.
Ah, on voyait bien une
Regarde. Je, je pourrais lui dire de se barrer.
Ve Real Madrid'in futbol stadına hoş geldiniz. İçeriye girmeyeceğiz. Gerek yok. Şuradan gösterelim.
C'est bon. C'est incroyable. Il fait tout petit.
Gördün mü stadyumu? Adnan Bey. Güzel mi?
Ah ouais, mais...
Real Madrid. Bir günde gireriz içine. Müzesini merak ediyorum sadece. Tabii Galatasaray maçına gireriz. Niye girmeyiz? Ve devam.
ومعلمين ومعاونين، فهمتي؟ يصدرها كتاب وحدها.
Ay vallahi bütün şeyi bozdun ha adam. Yemekhaneye girdik. Burada böyle acayip acayip şeyler var. Çok güzel. Bir sürü balık çeşitleri var. Cengiz çips alacak şimdi. Ee, tabii ki şpekli istemiyoruz. Boş papa. Burada bol bol alışveriş yapılabilir. Her şey var. Fiyatları bilmiyorum vallahi. Hiçbir şey almayacağım için bakmadım. Ama şey ileride bir tane mağaza var. İşte Gucci, Armani, Dior falan markalı markalı ee, butikler. Baba nerede? Ha. Etnen de geliyor.
Asian food mu?
Ay şöyle kaldırayım. Ay görmüyorum kamerayı. Hı, tamamdır. İşi bitirdik. Arabayı şu kamyonların olduğu yere park etmiş Mehmet. Sabah sabah sekize geliyoruz ya, park yeri yok. Bir götüreyim ön tarafa. Ay hiç iş yok. <laughs> Hiç ama hiç. Çok acayip bir durum. Neyse bir tık erken çıkıyoruz ama saat sekizde olmak, hmm, sekizden yani bu hafta yandık. Yandık. Yarın da aynı şekilde. Bugünkü gibi öbür gün de öyle olacak büyük ihtimal. Sonra zaten biz evde dinleniyoruz bir gün. Durayım hemen şuraya. Misafirlerin yerine. <laughs> Göreyim Memo'yu, çıkacağız zaten. Birazdan bir şey olmaz. Ne diyordum? Baya baya gitmişler. <laughs> Tatilciler baya baya bir terk etmiş Almanya'yı galiba. En azından öyle görünüyor. Aman biraz da relax. Ne yapalım? Sabahtan gelseydik saat bire kadar çalışacaktık. Öğleden sonra geldik. dörde kadar, aman dörde kadar zaten bugün hiç canım dörde kadar falan çalışmak istemedi de. <laughs> Yani pazartesi bir de böyle. Ama iyi de oluyor. Böyle bu hafta bir güzel uykumuzu alalım. Hala sabahçı gelin demediler. Çok şükür <laughs> demesinler. Biraz uyuyalım. Geçe kadar durabilirim. İşlerimizi bitirelim. Ay daha erik, erik kaynatacağız daha. Ben geçeyim diğer tarafa.
Bagaj tarafına geçeyim. Şoföre bırakayım yeri. Anahtar kalsın. Hadi bakalım. Gidelim eve. Dinlenelim. Erikleri kaynatalım. Gelir gelmez hoşafı koyduk. Arkadaşlar bir pişsin. Bir kısmını ama tüm erikleri sığdıramadık. Tenceremiz büyük ama sığmadı. Ben de markete gidiyorum şeker almaya. Diğer kalan kısmına bir koşu. Bıraktım hoşafı Memo'ya. Ay daha çok işim var bahçeye gitmeden. Bakalım nasıl yetiştireceğim. Nuray Hanımcığım bana <laughs> Instagram'dan kabak böreği tarifi göndermiş. Ay çok kolay görünüyor ve çok lezzetli. Kızıma gösterdim, bayıldı. Yap- yapar mısın dedi. Dedim yapacağım kızım da. Hangi ara yapacağım? Ona bakacağız. Önce bir şekeri alayım da dedim Zeynep sıra sıra. Ha, dedim kafayı yeme şimdi. Sıra sıra halledeceğim hepsini inşallah. Şeker almaya geldim ama aklıma ne geldi? Hmm, minik ekmeklerden alacaktım. Ama onlardan yok. O yüzden şu uzunlardan aldım. Bir de hmm, dana sosisi olur ya. Şu Almanların ekmek arası sosis. Hardallı. Bayılırım, aklıma geldi. Kendimize de onu yapalım bari. Mehmet'e, Ali'ye. Aa, buraları niye boş acaba? Sosisleri bulabilirsem ama. Var mıdır bilmiyorum. Önce bir bakalım. Bulursam alacağım. Var. Burada. Hazırım ben. Hadi bakalım. Alacaklarımı aldım. Fazlasını bile aldım. Bakayım indirimlerde neler var. Oh, çok kuyruk var ya. Bu market minik olduğu için. Aa, bir Nescafe bak. Bahçede kahve az. İyi ki gördüm. Bu hangisi acaba? Neyse, hangisi hangisi önemli değil.
İlk posta tamamdır. Ben doldurdum, Mehmet sıktı, çevirdik. Hadi inşallah olacak. Bu sefer bubularını da koyduk içine. Böyle kavanozlara. Ay Mehmet suya baksana. Battı battı ortalık.
Dur bakayım. Baktım.
<laughs> Şapşal.
Bak dedim bakayım.
Börek yapacağım, hoşaf yapacağım derken yağmur başladı. Hadi şimdi yağmurun bitmesini bekleyelim. <laughs> Ya yağsın yağsın bereket. İnşallah biraz fazla yağar. Böreğim pişti. Mehmet diyor yağmur yağıyor. Dedim dedim ya sana, çektim bile. Yağmuru çekmeye gittim, ayakkabıları toplamamışım. <laughs> Ayakkabılar dışarıda. Ay, kabak böreğimiz tamamdır arkadaşlar. Tarifini açıklama kısmına bırakayım. Anlatırsam şimdi ben unuturum bir şeyler. Hatırlayamıyorum tam olarak. Altı pişti mi ona bir bakacağım. Pişmiş. Ay. Umarım çok güzel olmuştur. Afiyet olsun kuzuma. İçine peynir koydum. Onun vegan peynirinden üzerine kaşar da konuyor ama kaşar koyamıyorum vegan olduğu için. Bu kızıma özel. Yarın okula alacakmış. Benim mutfakta son durum arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız, daha bir bu kadar var. Ama kapattım şu an için ocağın altını. Yağmur dindi. Atıyorum kendimi bahçeye. Dimoşuma bakayım, bahçeme gideyim. Hay bir dinlenelim bahçede, değil mi? Gelince devam ederiz artık. Çok yani bir bu kadar kaldı. Su mu yaparız böyle kavanozların bakacağız artık. Yorulduk be ya. Bu nasıl bir işmiş? Dimoş gel. Gel kuzum. Mamam burada. Oy, bahçeye gitmek için bayağı bir geç kaldık arkadaşlar biz ama. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir pufiye tur attıracağım. Hiç bahçeye girmeyeyim. Dün Mehmet bir güzel suladı. Yarım saat falan yağdı. Yani öyle aman zaman değil. Çok güçlü bir şekilde işte çok fazla değil ama yağdı sonuçta. İnşallah. Pufi Dimoş'un mamasından çalıyor. Dimoş gel. Hadi koyuyorum mamanı.
Oradan gidiyoruz tekrar eve. Devam. Ay, kendimi de kapattım hırkamı. <laughs> Hırkam kapandı. Şu çiçeklere bir göz atayım. Dönüşte uğramayabiliriz. Zaten geç oldu. Islak ya bu toprak. İyi iyi. Birazcık yağdı kuzum. Aa, çöpler. Şimdi çöpü görünce aklıma geldi. Çöpleri toplamam gerekiyor. Güzel çiçekler şimdilik güzel. Şurayı boş görünce hem geçtim, kapının önünden geçtim arkadaşlar. İşte olacak inşallah. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Yarın öbür gün inşallah Allah nasip ederse <laughs> büfeye bak şimdi bıraktım onu sanıyor. Böyle seksen falan olunca şey der miyim acaba? Böyle Zeynep şu hayatı bir tık yavaş yaşasaydın ya. Acaba der miyim? <laughs> Diye durdum, onu düşündüm bugün. Oraya git, bunu yap, onu yap, şunu yap. Nein, bleib da. Çıkmaya çalışıyor. Dur kuzum. Ama yaprak, bu yapraklar nereden gelmiş ya? Ha, komşunun yapraklarından. Her yer yaprak olmuş. Ah, der miyim acaba? Demem büyük ihtimal. Ama bir aklımdan geçti. Başka türlü yaşamayı bilmiyorum ki. Ay gökyüzümüz çok güzel, onu da göstereyim. Böyle pamuk pamuk bulutları, yarın da yüzde kırk yağmur. Öbür gün yine öyle. Ay, toplayalım şunu. Üç gün arka arkaya anlayacağınız yağmur veriyor. Bir güzel bahçemiz sulanacak. İnşallah inşallah. Biz zaten suluyoruz da. Hadi kuzum gidelim. Bak tur atıyoruz eve, tamam mı? Bahçe mahçe yok. Çok işim var be. Bahçe turunda Reni aradı arkadaşlar. Canım arkadaşım. Torunun doğum günü var bugün. Ona böyle çok güzel bir mesaj yazmıştım. Çünkü o torunun ebesi benim. <laughs> Ben doğurttum onu. Sen koskoca Almanya'da doktor bulama, bebek doğurt. Ya onu da yapmadım demeyeceğim. Çok güzel bir deneyimdi. <laughs> Çok heyecanlı ve güzel bir deneyimdi benim için.
Ah, mesaj göndermiştim görüntülü. Konuştuk. Ha, doğurttuğum kızla <laughs> diyelim. Ben onun Zeynep teyzesiyim. Ha, hemen sizinle de paylaşayım. Bilmiyorum paylaşmış mıydım ama Gießen hastaneye gittik gece yarıları. Ben onu sadece tercüme etmek için gittim. Ama bizim buradaki hastaneden değil de erken geldiği için bebek diğer tarafa küvezlerin olduğu daha donanımlı bir hastaneye sevk ettiler ambulansla. E mecbur ben de gittim. Kız Almanca bilmiyor. Bıraktılar bizi bir odaya. Allah'ım doğuruyor, doğuruyor, gidiyorum ebeye diyorum, doğuruyor kız diyorum. Yok yok var daha diyor. Bir doktor zaten yok. Ebeler orada bakıyor işte. Hemşireler. <laughs> Hemşire bir gitti, bulamıyoruz hemşireyi. Bebek geldi elime. Ama çok güzeldi. Hiç böyle ay hiç panik olmadım. Leni ayılıp bayılıyor. Onu çıkardım odadan dışarı. <laughs> Hiç unutmuyor. Hiç unutmayacağım dedi. Beni nasıl odadan attın dedi. Bak dedim bu şey anneyle mi uğraşayım? Bebekle mi bir de seninle mi uğraşacağım? Bayılacaksan dedim dışarı. Hadi. Ne olacak öyle? Ay hemşire bir geldi. <laughs> Allah'tan <laughs> yetişti. Böyle ay arkadaşlar çok çok acayip bir deneyimdi. Annemle böyle paylaşırken anneme anlatmışım ertesi gün. Ah Zeynep senin ne işin var oralarda? Sen neler, hani neler geliyor başına falan. Dedim ne bileyim annem senin çocuk doğurtmaktan ne haberin var? E yok işte de yapıyorsun bir şekilde. Onunla görüştük şimdi. Beş yaşında oldu, beş. Ya başımdan bunlar da geçmişti. Böyle anı olarak anlatayım dedim. YouTube'da da kalsın. Değil mi? Unutursam bir gün. Bunarız bunarız falan. Alzheimer oluruz. Unuturuz belki. Açıp açıp izlerim. <laughs> Ay, ay gidiyorum ben. Çok yorgunum. Çok terledim. Böyle evde de ocak başında dışarıya denedik ama rüzgar var diye e, sönüyor gaz e, şeyi, ocağı sönüyor rüzgardan. O yüzden içeri aldık tencereyi. Üf, olsun şöyle bir serin serin duş alırız. Bir güzel yatıp uyuruz kuzular gibi. yirmi bir derece havamız kapalı. Tekrardan yağacak. Saat yirmi gibi. Öyle dediler. Hadi yarım saatimiz var. Biz hızlı hızlı turumuzu atalım. Bugün de burada kapatalım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.